Merhabalar, iyi akşamlar. Ben Bülent Tuncay, Futbol Medya'da sizlerle beraberiz. Sporda bugün yaşanan gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Fenerbahçe İzmir deplasmanında Göztepe'nin yeni stadında ilk karşılaşmasını oynamıştı ve bu karşılaşma e, biraz önce bitti. Yani yaklaşık iki saat oldu tabii. Bu karşılaşma ile ilgili bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağız. Ligde e, mücadele e, başladı ve karşılaşma sonuçları da var. Bugün Antalya Gaziantep müsabakası oynandı. bir bir bitti. Sumudika'nın küfür etti etmedi tartışması gündeme damgasını vurdu. Karagümrük Kasımpaşa elli dokuz yıl sonra Süper Lig'de karşı karşıya geldiler. bir bir bitti. Haliç derbisi adıyla artık e, nam salmıştı ve İzmir'de e, gündüz tabii Erzurum Hatay karşılaşması Hatay'daki on dokuz Covid on dokuz vakası nedeniyle ertelenmişti. İzmir'deki maçta ise Göztepe Fenerbahçe beş gollü bir doksan dakika yaşadı. Fenerbahçe üç iki galip geldi. Enteresan bir maçtı. E, maç e, öncesi, maç sırasındaki tartışmalar, penaltı tartışmaları ve maçtan sonraki e, özellikle Ozan Tufan'ın açıklamaları gerçekten sıra dışıydı. Erol Bulut'un çıkışı da enteresandı. Hakemlere yönelik sert bir üslubu vardı. Bunlara da değineceğiz. Ve e, Pelkas'ın sezona yani golle başladı Pelkas ve ilk golünü attı. Bunlara da değineceğiz. Ee, öncelikle e, biraz sporun dışından bir bilgi ama bir baş sağlığı dileyelim. Sp- e, spor medyasının olmasa da e, medyanın çok önemli isimlerinden biriydi. Bekir Coşkun'u kaybettik. Uzun bir dönemdir e, tedavi altındaydı. Ağır bir hastalıkla mücadele ediyordu. Vefat haberi geldi. E, başsağlığı yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bekir abiye de, Bekir Coşkun'a da e, Allah rahmet eylesin, e, mekanı cennet olsun diyoruz efendim. Trabzonspor'da bir Covid on dokuz vakası var. Ekuban'ın e, Covid'e yakalandığı açıklandı. Ekuban'da böyle bir e, gelişme var. E, İngiltere'de bir gündem var. Aguera'nın yardımcı hakeme sarılması, omzundan ensesine yakın bölgeden tutması. E, hakemlerle temas çok e, alışıldık bir durum değildir. Hele bu hakem bir kadınsa kadına yönelik böyle bir el hareketi ister istemez tartışmayı da beraberinde getirir. İngiltere, bütün İngiltere şu anda Aguera'nın yardımcı hakeme, kadın hakeme yaptığı el hareketini konuşuyor. Adadaki gündem bu, dünya bunu konuşuyor. Fransa'da da e, Lille Lens maçı var. Lille iki sıfır önde. E, Burak ve Zeki ilk on birde başladı ve Lille'in ilk golünü onuncu dakikada Burak Yılmaz attı. O bilgiyi de paylaşalım. Yani e, yaş otuz beş yolun yarısı demişler ama Burak Yılmaz e, enteresan, Fransa'da ciddi işlere imza atarak kendini gösteriyor. Ve gecenin maçına gelelim. Göztepe Fenerbahçe maçı. Bununla ilgili yayına girmeden önce tabii linki açtığımızda sorular da gelmiş. Fatih Bey'in e, soruları var ve Kubilay Peynirci'nin. Fatih Bey diyor ki Bülent Bey, penaltı için yorumunuzu merak ediyorum. De iki karşılaşmada iki penaltı vardı. Bir Fenerbahçe, bir e, Göztepe lehine verilen. İlk penaltı Fenerbahçe lehineydi ve oyuncunun e, elle teması söz konusuydu. Elleri açıktı ve top eline vuruyordu. E, hakem bunu görmedi çünkü topun yönü çok değişmedi. E, ceza alanına doğru, altı pasa doğru inen bir toptu. O yüzden hakem topun yönü değişmediği için algılayamadı. Devam kararı verdi. Ozan Tufan itiraz etti. VAR'a gidildi ve VAR üze-, VAR'ın uyarısı üzerine incelendiğinde pozisyon el tespit edildi. Penaltı kararı verildi ve Sosa bunu gole çevirdi. İkinci gol de penaltıdan geldi. İkinci golde de Serdar Aziz'in e, Göztepe'li oyuncuya bir müdahalesi var ve hakem buna e, direkt penaltı olarak yorumladı. Penaltı noktasını gösterdi. VAR incelemesine de gitmedi ve penaltıyı Guilherme gole çevirdi. Trabzonspor'dan e, ayrıldığı gün Göztepe'ye imza atmıştı. E, ve e, Cile, e, Guilherme'nin golüyle e, bir bire geldi. Bu penaltı tabii ilk penaltıda tartışmaya açık bir nokta yok. Bir elle temas var. Topun yönü değişmiyor. Eskiden bu tür e, pozisyonlarda hakeme geniş yetki verilirdi ve hakem buna göre inisiyatif kullanabiliyordu bazı pozisyonlarda. Burada ise artık VAR uygulaması nedeniyle böyle bir uygulama yok. Topun yönü değişmese, oyunun aksiyonu olmasa da topla elin teması nedeniyle penaltı veriliyor ve bu penaltı verildi. Bunda bir tartışma yok ama Serdar Aziz'in pozisyonu ders niteliğinde bir pozisyondur. Neden? Şimdi Fatih Bey'e burada biraz ayrıntılı yanıt verelim. E, o pozisyonda e, Serdar Aziz'in yatarak müdahale ettiği pozisyonda üç hatta dört farklı kameranın görüntüsü ekrana geldi. İlk üç kamerada Serdar Aziz'in kontrolsüz bir girişi var ve oyuncuya e, temas ediyor. Oyuncuya vuruyor ve düşürüyor. Görünen bu. Ve ister istemez biraz da sabıkalı olduğu için Serdar Aziz yine yapacağını yaptı diye e, ben de içimden geçirdim. E, fakat dördüncü kamera, ters açı kamerası en son gösterildi. Daha sonraki yayın sıralarında da tekrarlarda gösterilmedi. Ama son gösterilen kamerada, ters açı kamerasında e, pozisyonun penaltıyla alakası yok. Yani Serdar Aziz'e e, pozisyonda hamle yapıyor, kayarak müdahale ediyor ama oyuncuya temas yok. Tam aksine Göztepe'li oyuncu Serdar Aziz'e takılarak düşüyor. E, penaltı, hani hakem burada, yani şunun için bu örneği veriyorum. E, Biz karşılaşmada bir açı sadece pozisyonu net olarak gösteriyor. Diğer bütün açı kameraları bize onun penaltı olduğunu gösteriyor. Oysa bir başka bir açı var. Tek bir açı, ters açı. O penaltı olmadığını anca e, anlayabilmemize yardımcı oluyor. Yani o yüzden hakemlere çok fazla eleştiride bulunmayalım. Gözle, yani göz yanılmaya çok yatkındır. Ha tabii televi-, televizyondan izlediğimiz tek e, açı. Yani üç boyutlu değil, tek boyutlu izliyoruz. E, statta olanlar üç boyutlu gördükleri için, hayatı algıladıkları için pozisyonları da böyle yorumluyorlar. Çok na-, çok daha net görebiliyorlar. O yüzden Erol Bulut e, otuz kırk metreden pozisyonu süzebiliyor. Yani nereden gördü de penaltı olmadığına itiraz ediyor diyebilirsiniz. Öyle değil efendim. Statta üç boyutlu canlı izleyenler görebiliyor ama açı çok önemli. Hakem doğru açıda değilse bunu atlamış olabilir. Atilla Karaoğlan da genel olarak iyi bir yönetim gösterdi ama bu penaltıda hatalı bir karar vermiş. Tek bir açı bizi buna gö- yöneltti. Burada Atilla Karaoğlan'ın bir acemiliği söz konusu olabilir. VAR'a başvurabilir, inceletebilirdi. Buna gerek görmedi. Kendinden çok emindi. Bulunduğu açıdan bunun penaltı olduğuna hükmetti ve penaltı noktasını gösterdi. Olay budur efendim. Ee, yine Fatih Bey'den bir iki soru var. Hemen onları da e, Türk basınının Sumudica ilgili son zamanlarda hep olumsuz haber yapması hakkında ne düşünüyorsunuz? E, bizim gibi biri, e, biraz coşkulu bir, ama biraz da kontrolsüz. Kontrolsüz olduğunuzda, çizgileri aştığınızda limitleri, e, bunlar son derece normaldir. E, Kadir Kudret bu arada yok aramızda, çok bizim sıkı takipçilerimizden biridir. Kadir Bey artık yayınlara katılmıyor. Merak ettim Kadir Bey bu arada sizi de. Ee, onu da belirtelim. Peynirci demiş ki iyi akşamlar e, Bülent Bey. Galatasaray'da olası bir seçimde muhalefetin başkan adayı kim olacak? Var mı bir istihbaratınız ya da öngörünüz demiş. Var efendim ama şu Fenerbahçe konusundan sonra yanıtlayayım size, bunun yanıtını vereyim. Yayını beğenelim arkadaşlar demiş Peynirci. Bu çok önemli. Burası, burası çok önemli. Lütfen beğenin ve paylaşın. Duyurun efendim. Arkadaşlarınızla bekliyoruz yayına. Ee, Haluk Saygı, Haluk abi iyi geceler kardeşim. Kolay gelsin demiş. Çok teşekkür ederim. Haluk Saygı, Hürriyet Gazetesi'nde çalıştığım dönemden bizim gazeteden arkadaşımız, abimiz, e, Bakırköylüdür. Çok selamlar Bakırköy'e de, çok kıymetli. Oradaki spor camiasında da çok fazla insanı e, tanır. E, Züraat Baba eskinin e, meşhur sahasıydı ve orada çok futbolcu yetişmiştir. Bakırköy'ün de futbolcuları meşhurdur. Buradan selam olsun. Ha, Kadir Kudret gelmiş, evet. Var varken hoş <laughs> geldiniz Kadir Bey. Var varken bu hatanın, daha doğrusu e, kasıtın sorumluları sizce sorgulanacak mı? E, bu uygulama V A R sisteminin tam olarak işlemediği, yani V A R hakeminin e, hakeme E, bir uyarı göndermesi lazım. Belki de uyarıyı gönderdi ama Karaoğlan kendinden çok emindi. Bulunduğu açının doğru açı olduğunu düşündü. Tıpkı ilk üç kamera açısını izlediğimizde bizim düşündüğümüz gibi yorumladı. Yani mutlak penaltı diye düşündü ve VAR'a gitme ihtiyacı hissetmedi. Ama bu ona ders olur bundan sonraki yönetimlerinde bu tür pozisyonlarda golle ilgili bütün somut e, kararlarında VAR uygulamasına başvurur diye düşünüyorum. E, Fatih Bey demiş ki Bülent Bey her pazartesi haftanın takımı, haftanın oyuncusu, haftanın golü tadında bir bölüm de olsa harika olur. Süper fikir. Pazartesi günleri böyle bir şey yapabiliriz ama pazartesi günü maçlar oluyor. Şöyle yapabiliriz. Belki salı yaparız. Yani pazartesi maçı yoksa e, pazartesi günü toparlarız ama pazartesi maçları olduğu için Fatih Bey salı günü böyle bir şey yapalım. Hatta sizin katılımınızla yapalım. Bunu soralım. E, Futbol Medya'nın e, Twitter adresinden, Twitter'ı takip etmeyi de unutmayın, Futbol Medya'nın Twitter adresini. E, Pazar, salı günleri soralım. Gün boyunca siz e, bunları yanıtlayın. Salı akşamları yirmi üçte de bunu değerlendirelim. Yani e, takipçilerimiz ne düşünüyor? Hangi e, haftanın öne çıkan isimleri, futbolcuları, golcüleri, belki teknik direktörleri. Bunları değerlendirelim. Çok güzel bir fikir Fatih Bey. E, biraz zenginleştirelim. E, B, B C T bu görüntüye göre VAR hakemleri neden çağırmadılar? Serdar Aziz'in penaltı pozisyonunda orası bir soru işareti. Belki çağırdılar. Karaoğlan e, ya ben hakimim, gördüm, kararımı verdim, yardımcımla da paslaştım, o da aynı görmüş demiş olabilir. E, konuşmalar yayınlanmadığı için ayrıntıları bilmiyoruz. Mahmut Bey iyi yayınlar demiş. E, ve Haluk Saygı, yıllarca birlikte çalıştığımız Bekir Coşkun abicim unutma kardeşim. Unutmadım abi. Bekir abiyle Hürriyet Gazetesi'nde çalışmıştık. Gerçi o onunla sporla çok fazla içli dışı değildik ama e, yine de bir tanışıklığımız, bir diyalogumuz vardı. Fenerbahçe maçına gelirsek de Göztepe karşısındaki Fenerbahçe hep üzerine koyan bir Fenerbahçe olarak karşımızdaydı. Ve e, iki yani kadroya baktığımızda yani iki penaltı golüyle bir birlik bir skor ortaya çıktı. Fenerbahçe oyunun ilk on dakikalık bölümünde çok baskın oynadı. Rakibinin üzerinde baskı oluşturdu. Sağdan Sangare, Gökhan'ın yokluğunda Sangare ilk on bir başladı. Soldan da Caner, özellikle Caner çok etkili o kanadı kullandı ve Fenerbahçe e, Göztepe savunma e, hattını zorladı ve onları hataya yönlendirdi. Fakat burada e, Samatta'yla yani Santrafor'la topu buluşturma noktasında biraz sıkıntı yaşadı. Arkasından on on beşinci dakikada Göztepe biraz dengeyi sağladı. Fakat e, penaltı golüyle, Sosa'nın penaltı golüyle bir sıfırdan sonra Fenerbahçe rahatladı ama çok uzun sürmedi. Hemen e, Guilherme'nin golü geldi penaltıdan bir bir.
İlk yarıda Fenerbahçe'yi soyunma odasına önde götüren vuruşsa o ikin, ilk penaltı golüne sebep veren e, Serdar Aziz'di. E, altı pasta böyle bir oyuncuyu boş bırakmamanız lazım. Göztepe bunun bedelini ağır ödedi. Çok net bir kafa golüyle altı pasta vurdu. Tabii burada günün en önemli futbolcularından biri İrfan Can müthiş oynadı ve Fenerbahçe'nin son bölümleri sıkıntılı yaşamasına neden oldu. Çok kurtarış yaptı. Ama bu golde hatalıydı. Altı pasa inen top da Serdar Aziz'in boş bırakılmasına, yani orada kaleci altı pasa inen toplardan sorumludur. Çok genç bir kaleci burada çok bariz hata yaptı. Çıkıp orada tokatlamalıydı, vurmalıydı. Önündeki bir metre önündeki Serdar Aziz o kadar rahat vurdu ki e, burada İrfan Can'ın da hatası vardı ama bunu telafi edecek bir performans sergiledi. İnanılmaz toplar çıkardı. E, hemen belirtelim. Göztepe'nin en önemli öne çıkan futbolcusu olarak karşımızdaydı. İkinci yarıda hemen başında Pelkas'la e, Fenerbahçe üçüncü golü buldu. E, sağdan e, Ozan Tufan'ın arka direğe indirdiği topu e, gönderdik e, şeye çaprazdan ağlara. Ha, çok şık bir, çok asil bir e, vuruştu ve Fenerbahçe'yi yani iyi bir kalite, kaliteli bir oyuncu olduğunu gösterdi. E, fakat o üç iki, şey üç bir Fenerbahçe'yi rahatlatmadı. E, tekrar baskı unsurunu oluşturdu Göztepe ve ciddi pozisyonlarda üretti. Daha doğrusu e, hataya zorladı ama burada Serdar Aziz'in hakkını yememek lazım. Tisserand'a göre çok daha dik durdu. Savunmayı toparladı ve savunma bloğunun diri durmasını ve çökmesini engelledi. Bence günün adamlarından biri Serdar Aziz'di Fenerbahçe adına. Ee, ve Altay'a çok fazla iş düşmedi. Sadece son bölümde maç üç iki iken uzatmaya girilirken nefis bir top çıkardı Altay. Bir de İdeye'nin bir şutunu çıkardı. Bu iki kurtarış e, Fenerbahçe'yi karşılaşmada ayakta tuttu. Yoksa puan kaybıyla karşı karşıya kalabilirdi. Yani Altay ve Serdar Aziz gerçekten muazzam maç çıkardılar. Özellikle maçın ikinci yarısında. E, Sangare ilk on birde ilk defa oynuyormuş gibi değildi. Ama çok fazla ileri çıktığında e, savunmanın arkasında, kendi arkasında boşluklara neden oldu. Hani bir Gökhan Gönül kadar onun boşluğunu doldurabilir mi? Bundan sonra Gökhan Gönül geldiğinde yerini dolu bulabilir mi? Yani iyi bir futbolcu, iyi bir kumaşı var ama zamana da ihtiyacı var. Gökhan'ı kese-, kesecek kadar iyi değil ama iyi bir sağ bek. Gökhan'ı zorlayacak, o belli. Maç oynadıkça yol alacaktır ve Fenerbahçe'de daha kalıcı olacaktır. Ee, çok güçlü bir oyuncu, çok istekli bir oyuncu ama orta becerileri Gökhan Gönül kadar üst düzey değil. Ortaları genelde savunma hattınaydı. Forvet'e, e, santrafora yeteri kadar bu ortaları iletemedi. E, Caner de oyunun son bölümünde yoruldu. E, iki frikik kullandı. O frikikler başarılı değildi. Fenerbahçe'nin bir frikikçiye ihtiyacı olduğu görüldü. Ceza alanının önündeki o toplar çok önemlidir.
E, Fenerbahçe bu kadar oyuncu transfer etti. E, Fenerbahçe'nin kadrosunda yirmi altı yirmi yedi tane futbolcu var ama doğru düzgün frikik atan, penaltı gibi frikik atan bir futbolcu yok. Bu çok önemli bir eksiklik. Fenerbahçe'nin bu konuda kadro içindeki yapıdan birini ön plana çıkarması ve çok ekstra çalışmaya tabi tutması lazım gibi görünüyor. E, maçın son bölümlerinde e, Guilherme bir gol daha attı. Orada Sangare çok kötü bir çalım yedi ve o pozisyon gol olarak Fenerbahçe kalesinde e, sonuçlandı. Sonraki bölümde de Göztepe'nin pozisyonları var ama Fenerbahçe'nin de net pozisyonları var. Mesela ikinci yarının hemen başında Samatta kaleciyle karşı karşıya İrfan Can çıkardı. E, Cisse girdi daha sonra. İki net gol pozisyonu var. Birinde dışarı vurdu. Diğerinde ise önünde topu sürdü sürdü. İrfan Can'la karşı karşıya İrfan Can'ı aşamadı. Burada İrfan Can biraz önce bahsetmiştim. İrfan Can muazzam top oynadı. Bu kadar genç bir kalecinin bu kadar yüksek bir performans. Yediği ikinci gol çok net kaleci hatası. Serdar Aziz'in boş bırakılması savunma hatası ama kalecinin altı pasta ona vurdurması daha da büyük bir hata. E, bu handikaplar e, bu anlamda e, şeydi ama bunu telafi edecek bir performans da Göztepe'nin fark yemesini de engelledi. Fenerbahçe beşe altıya yediye de gidebilirdi. Bu farklı skorun ortaya çıkamamasında yani üç üç de bitebilirdi. altı iki de bitebilirdi. Çok kritik bir yirmi dakika, yirmi beş dakika oynandı. Açık futbolun oynandığı. E, bu noktalarda e, İrfan Can Göztepe adına Göztepe'yi oyunun içinde her zaman tutan e, futbolcu oldu. Maçtan sonra Erol Bulut'un açıklamaları var. Ama şey Pelkas'ı söyleyelim. E, Sangare e, ikinci golde, Göztepe'nin attığı ikinci golde hatalı, çok kötü bir çalım yedi. Ama aynı çalımı ondan on dakika önce, beş dakika önce Serdar Aziz de yemişti İdeye'nin atağında. E, bu tür şeyler olabiliyor. E, biraz daha e, yani bu geniş oyun bütünlüğü içinde bakmak gerekiyor. E, yani Sangare'nin biraz dediğim gibi Gökhan Gönül'ü kesmesi çok kolay değil. E, Pelkas'a gelince yeni olduğu e, ilk yarıda biraz etkisiz kaldı. Kanatlar nedense Fenerbahçe kanatlardan uçamıyor. Beklerin o kadar bindirmesine rağmen Valencia mesela bugün çok silikti. E, maça ciddi bir katkı sağlamadı zaten. Değiştirildi. Pelkas ilk yarı yok gibiydi. İkinci yarı biraz ön plana çıkmaya başladı ve ondan sonra e, kalitesini konuşturdu. Attığı gol çok şıktı. Ondan hemen sonra bir de bir şutu vardı. Yandan çok az farkla e, dışarı çıktı. Bunları e, bunlara baktığımızda e, Pelkas'ın da ilerleyen haftalarda daha ön plana çıkacağını söyleyebiliriz. E, Pelkas'ın maçtan sonra bir açıklaması var. Ben on numara oynamaya alışkınım e, ama kenarda da oynarım diyor. Yani Benim için yabancı olan bir mevkide oynadım. Biraz ondan kaynaklandı demeye getiriyor. Haklı. E, mevkinin bu kadar farklı olması e, bu tür problemleri ortaya çıkarabiliyor. Ama Pelkas'ın kumaşının çok iyi olduğu, e, hem kanatlarda hem on numarada oynayabilme özelliği e, Fenerbahçe için ilerleyen haftalarda artıya dönüşecektir. E, Erol Bulut maçtan sonra hakemlere yönelik bir eleştiride bulundu. VAR'la ilgili biraz önce sormuştunuz. E, niye VAR'a gitmedi hakem? E, gitmesi gerekir dedi. Hakemler daha dikkatli olması e, olmalılar dedi. Böyle bir uyarıda bulundu. Takımıyla ilgili olarak da yirmi beş yirmi altı oyuncum var. Yani bu bana seçme özgürlüğü tanıyor. Uzun bir periyoda giriyoruz. kırk hafta oynuyor. kırk iki haftalık bir maraton ve kırk maçlık bir serüven var ve milli takımlara çok fazla oyuncu gönderdik. Bunlar maç oynayarak geldiler, yorgun geldiler. E, artı Türkiye Kupası maçları da var. Bunların hepsini alt alta topladığımızda yoğun bir performans grafiğe, şey, trafiğe gireceğiz. Bu yüzden de sık sık rotasyon yapacağım dedi. Bu bilgileri de verdi Erol Bulut. Bu anlamda da e, enteresan bir çıkış e, yaptı. E, maçtan sonra günün en esprili e, cümlesi Ozan Tufan'dandı. Maçın içinde yaşadığı bir diyaloğu anlattı. Gerçekten de komik. E, Pelkas'ın adını unutmuş. Takımın yeni futbolcusu Pelkas'ın adını unuttum. E, ve adı aklıma gelmiyor. Seslenmem <laughs> lazım. Yunanistan diye bağırdım e, dedi. Kendimi anca böyle duyurmaya çalıştım. O sırada da Caner abi duydu ve gülmeye başladı. Bu da bizim konsantrasyonumuzu bozdu dedi. Böyle bir eğlenceli durum ama Dimitrios Pelkas adı. E, Dimitrios zaten ya Kostas'tır ya Yorgo'dur ya Niko'dur. Yani Yunanlılarda hani çok fazla isim yok. Adı Dimitri'dir, Dimitrios'tur. Yani bunlardan birini söylese de olurmuş. Yani çok fazla <laughs> yormasına gerek yoktu kendisinin diyelim. Bir iki de mesaj okuyarak e, noktalayalım efendim. E, bakalım neler söylenmiş. E, hemen bakalım. Kadir e, Kançoban, A, bir dakika, Adem Bey bir şey demiş. Oradan başlayalım. Ondan önce Kadir Bey, sizce haftaya Novak eski takımına karşı sahada yer alır mı? Göreceğiz. Adem Kavas, hayırdır Galatasaraylı mısınız demiş. Ee, yani cümleye böyle mi başladınız? Peki, öyle kabul edelim. Ee, Fatih Bey, Galatasaray Alanya maçında sürpriz olur mu? Aa, evet, bunu sormuştunuz. Galatasaray'la ilgili bir saniye. Seçimle ilgili de bir soru vardı. Ee, Peynirci sormuştu. Ee, Galatasaray'da evet muhalefet ciddi e, liste hazırlıyor. En başta da Metin Öztürk. Metin Öztürk GİSİAD'ın Galatasaraylı İş Adamları Derneği'nin başkanıydı. Bir buçuk sene önce iki bin on sekizin sonlarında başkanlıktan ayrıldı. Çünkü Galatasaray başkanı olacağını söyledi. Bir projeyle geliyor, hazırlanıyor. Onun dışında da e, üç dört ismi hazırlık içinde olduğunu biliyoruz. Yani Mustafa Cengiz'in seçimi kazanma ihtimalinin düşük olduğunu inanan ve hazırlanan gruplar var. Çok adaylı bir seçime doğru gidiyor Galatasaray. Mustafa Cengiz'in e, nasıl bir liste hazırlayacağını hep beraber göreceğiz. Çok güçlü bir liste hazırlarsa bir şansı olabilir ama bu şartlar altında Mayıs ayında sanıyorum Galatasaray yeni bir başkanına kavuşacak diyelim. Ee, Galatasaray Alanya maçında sürpriz olur mu sizce? Olabilir. Alanya çok iyi bir takım ve Galatasaray'ı ciddi zorlayacaktır. Fatih Yılmaz sormuş. Ee, haftanın en zor maçı Göztepe Fenerbahçe maçı ne kadar zorsa Galatasaray Alanya maçı da o kadar zor geçecek. Çok kolay olmayacak. Ee, Kadir Karaçoban Adem Bey'e sormuş. Ee, Ecele Gel isimli bir, Allah Allah ne isimler var. Sosa var demiş, Moruk demiş. Bize mi dedi? Yok, bana dememiştir herhalde. Murat Tekin Fenerbahçe hala güven vermiyor demiş. Valla ben öyle düşünmüyorum Murat Bey. Fenerbahçe yeni bir takım açısından. Yani bugün sahaya çıkan ilk on birin yedisi yedi, yeni transferdi. Yeni bir takımın bu kadar kısa sürede bu kadar olumlu futbol, baskın, ofansif futbol oynaması kolay bir şey değildir. Tabii ki problemleri var. Tempo yükseldiğinde oyunda kalmak kolay değildir. Hata oranları yükselir ama iyi gidiyor, onu söyleyelim Fenerbahçe ve kadro yapısı olarak alternatifli. Ee, Adem Kavas yanılıyorsunuz, frikikçimiz fazlasıyla var demiş ama gol atamıyor. Frikikçinin olması bir şey ifade etmiyor Adem Bey. Gol atması gerekiyor. Ee, Fatih Bey demiş lütfen yayını beğenelim. Adem Kavas ben beğenmiyorum henüz demiş. Horizon Clips'te son on dakikayı niye bu kadar kötüyüz demiş. Ee, çok yüksek bir tempoda oynandı. Ee, sanıyorum Fenerbahçe açısından soruyorsunuz. Çok yüksek bir tempoda oynandı. Oyun açığa e, döndü ve Fenerbahçe'nin kritik noktalarındaki bazı oyuncular yoruldular. Ee, Sosa, e, Gustavo ikilisi bu anlamda çok kritik isimler. Bunlar yoruldu ve kanatlarda problem yaşadı. Yani Sinan Gümüş'ün girmesiyle ve Cisse'nin girmesiyle Fenerbahçe oyun topu üçüncü bölgede tutmaya başladı ama e, yüksek tempo Fenerbahçe'yi bir tık zorladı. Bir de Fenerbahçe çok milli oyuncuya sahip ve onlar yorgun gelmişti. Bunlar alt alta geldiğinde biraz ondan kaynaklandı. Kondisyon olarak bazı takımların gerisinde Fenerbahçe. Bunu biraz daha kapatması gerekiyor e, diyelim. E, aramıza hoş geldiniz Adem Bey demiş Fatih Bey. E, Kadir Bey de bence Fenerbahçe kazandığı için konuşulmadı belki ama böyle yanlış hakem kararları Süper Lig'in kalitesini düşürüyor ve Süper Lig'e olan talebin azalmasına neden oluyor demiş. Tabii ki tartışmaya açık bir nokta. Ee, ve bir bilgi peynirci paylaşmışlar, biz yayındayken görmedik. Lille maçında Yusuf Yazıcı da bir gol atmış.
Yani Burak Yılmaz'la başlamıştı Lille. iki sıfıra getirmişti. Demek ki üç, üç sıfır oldu ya da üçlü bir skora geldi rakibinin, Lens'in kaç, kaçta kaldığını bilmiyorum. Böyle bir tablo varmış diyelim ve e, bu akşam dört sıfırmış. Peki Kubilay Bey, teşekkür ederim bilgi için. Bugün için noktayı koyalım. Futbol medyayı beğenmeyi, takibe almayı eğer takipte değilseniz ve bildirimleri açmayı unutmayın. Futbol Medya'nın Twitter adresini ve Instagram adresini de ki altta bulabileceksiniz bununla ilgili yönlendirmeleri ama Futbol Medya diye siz kendiniz de girebilirsiniz. Buradan da sıcak haberleri takip edebilirsiniz efendim. Şimdilik hoşça kalın, iyi akşamlar.